Oğlu benden daha küçük. Dedi ki Kadir abi dedi, annen öldü dedi. Neyse evin önüne geldim, baktım babam direğin dibinde oturuyor, ağlıyor. Oğlum annen öldü diyor bana, daha bende yine bir şey yok. Kapıdan içeri girdim, beni dışarıya çıkartmaya çalıştılar. Dediler ki annesi dediler hoca kadına. Kadın beni içeri aldı. Hoca geldi dedi, anneni son kere öp dedi. Öptüm, dışarıya çıktım, gerisini hatırlamıyorum. Orada küldürerek bayılmış. Annemin öldüğünü nerede anladım biliyor musun? Teyzem beni aldı, babamdan aldı. İstanbul'a teyzemlerin yanına çalışmaya gidiyorum. Teyzemle de kalıyorum artık. Sofraya yattık Gül Hanım'ın patates kızartmasıyla nohut yemeğini aşırı çok seviyorum. En çok da patates kızartmasını. Sabah kahvaltısında patates kızartması vardı Gül Hanım. İşte teyzem onun tabağına, onun tabağına, herkesin tabağına patates kızartmasını koydu. Benim tabaktaki patates kızartması bitti. Diyemedim ki teyze bana oradan bir tabak daha patates kızartması koy. Durdum, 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 durdum. En son patladım, odaya gittim, ağladım. O zaman annemin öldüğünü anladım. Dedim demek ki benim annem ölmüş.